Umay, Umay kızım, ne yapıyorsun? Umay, aa, Umay beni duymuyor arkadaşlar. Umay beni duymuyor, dans ediyor ya, şuna bakın. Aa, sen şimdi görürsün. Ben şimdi sana ne yapacağım? Neredeydi o gelen kumanda? Neredeydi? Heh, işte burada. Haha, arkadaşlar kumandamıza bakın. Sihirli el getirdi bunu. Sen şimdi görürsün Umay. Dur. Aha, işte ya. Böyle yapmazsan ben seni böyle durdururum. Bekle bak şimdi sana ne yapacağım. Bakın arkadaşlar şimdi Umay'a ne yapacağım? Bakın bu stickerları yapıştıracağım Umay'a. Umay dondu böyle. Beni duymazsan böyle olur, gördün mü? Ya sen beni duymazsan ben de sana böyle yaparım. Bakın arkadaşlar Umay'a dura bastım. Dondu, görüyor musunuz? Bakın şimdi. Bir buraya yapıştıralım, bir de yıldız alalım bakın. Pembe bir yıldız alalım, burnuna yapıştıralım. Bakalım bakalım başka bir tane de gülen yüz. Neresine yapıştır? Çenesine yapıştırayım bir tane de. <laughs> Bakın arkadaşlar ne oldu Umay'a ya. Mavi alalım bu sefer. Nereye? Alnına yapıştırayım bu sefer de. <laughs> Diğer yanağı kaldı arkadaşlar. Ona da hangisini yapıştırsam, hangisini. Bunu yapıştıralım arkadaşlar. Hadi bakalım. <laughs> Bakın arkadaşlar Umay'a ne oldu bakın. <laughs> Şimdi sen görürsün. Bakın kumandadan açıyorum arkadaşlar. Hazır mısınız? 3, 2, ama açmadan arkadaşlar kanalımıza abone olup videoyu beğenmeyi unutmayın. 3, 2, 1, açın. <laughs> Gördün mü, sen beni dinlemezsen bak sana ne oldu. Bakayım Umay, bakayım bakayım. <laughs> Çok komik oldun. Ya anneni dinlemezsen ben de sana böyle sürpriz yaparım. Sen söküyor musun? Ama çıkarma, çok güzel olmuştu. Çok güzel olmamış mı arkadaşlar? Bakın yorum yapın. Yorum yapın. Niye çıkardın ki onları sen şimdi? Çok güzel oldu arkadaşlar. Aha, yine gitti ya. Wednesday oynuyor arkadaşlar. Wednesday'in dansını yapıyor ya. Bak bak benimle de konuşmuyor. Umay sana diyorum gelsene buraya ya. Ya bak. Don. <laughs> Dondun, gördün mü? Dondurdum arkadaşlar. Beni dinlemedi. Bastım buna. Kırmızıya bastım, dondu Umay. Şimdi söktü. Ben bunları tekrar yapıştıracağım. Sen görürsün. Bu sefer ellerine kadar yapıştıracağım. Sen görürsün. Bekle bakalım. Ya böyle yaparsan ben de tekrar yapıştırırım arkadaşlar, değil mi?
Bak ellerine yapıştıralım. Aa, bakın arkadaşlar, ellerine de yapıştırdım. Açıyorum şimdi, bakalım ne tepki verecek. 3, 2, 1, açıl. <laughs> Gördün mü Umay? Bak ne yaptım sana, ne yaptım sana. Ha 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 ha. Ya beğenmedin mi kızım? Konuşsana benimle ya. Duymuyor arkadaşlar bu beni. Umay, Umay sana diyorum. Aa, benimle konuşmuyor arkadaşlar. Umay duymuyor beni. Aa, Umay, Umay. Umay hala Wednesday'in dansını yapıyor arkadaşlar ya. Sen şimdi görürsün, beni dinlemiyorsun. Sürekli dans ediyorsun. Donduruyorum seni. Öyle kal arkadaşlar. Hadi. Don. <laughs> Sen böyle kal. Bundan sonra böyle kalacaksın. Hoşçakalın arkadaşlar.